Dönem Yavuz Sultan Selim Han dönemi. Sarayın kapısında bir ihtiyar. Açın kapıları, Yavuz'umla görüşeceğim der. Kapıdakiler hiddetlenir. Bre sen kimsin, edep erkan bilmez misin? Bir padişahla böyle mi görüşmeye gelinir derler. Büker boynunu ihtiyar. Edebi öğrendim büyüklerimden, lakin haberiniz var mı Yavuz'uma vereceğim haberden der. Açın kapıyı. Bu konuşmaya Yavuz'un başveziri Hasan Can şahit olur. Yaklaşır. Dede ben Yavuz'un başveziri Hasan'ım. Buyur bana söyle ne söyleyeceksen der. Olmaz evladım olmaz. Benim laflarım Yavuz'umadır der ihtiyar. Hasan bekler. Gel gidelim o zaman der. Giderler taht makamına. Yavuz o gün biraz üzgündür. İhtiyarla Hasancan taht makamına çıkarlar. Yavuz döner. Buyurun bana bir diyeceğiniz varmış der. Sultanım bana bir kese altın verecekmişsiniz der ihtiyar. Kaldırır başını Yavuz. Bre ben sana neden bir kese altın verecekmişim der. Hiddetlenmeyin sultanım. İzah edeyim. Ben altmış üç yaşında İstanbul eşrafından Mehmet. Ben çok zengindim sultanım. Lakin üç ay önce iflas ettim. Malım, mülküm, neyim varsa iflas ettim. Üç aydır uğraşıyorum ancak malımın üstüne bir mal dahi ekleyemedim. Dün gece